Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Ben de çok şükür iyiyim. Bugün harika çıtır çıtır bir börek yaptım. Hadi bu böreği nasıl yaptığımı görelim. Hadi böreğimizin yapılışına geçelim. Bakın arkadaşlar, çıtır çıtır olduğu için hep döküldü bakın. Böreğimiz için önce yağ eritelim. Şöyle bir çay bardağı kadar sıvı yağ cezveme alıyorum. Şöyle bir pakette margarin kullanacağım. Evet, yağımızı ocağa alıyoruz. O bir tarafta erisin. Evet, böreğimiz için altı bardak un kullanacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz. Şöyle ılık su kullanıyorum, normal oda sıcaklığında. Başka bir şey kullanmayacağım. Sadece tuz ve su. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet, hamurumuzun kıvamı bu. Bu kadar yeterli. Evet, toplam altı bezemiz oldu. Şimdi bezelerimizin üstünü örtelim. Dinlenmeye bırakalım. Bir tarafta da iç harcımızı hazırlayalım böreğimizi. Evet, ıspanağımızı kavurmak için böyle bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum tavama. Şöyle üç adet de kuru soğan kullanacağım. Yağımız bir tarafta ısınırken bir tarafta soğanlarımı doğrayayım. Evet, soğanlarımızı biraz kavuralım. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar domates salçası. Fazla salça kullanmayacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı pul biber. Evet, soğanlarımız bu kadar yeterli. Ispanaklarımı daha önce yıkadım, güzelce süzdürdüm. Şimdi ıspanaklarımızı ekliyorum. Bir tarafta ıspanağımız soğarken bir tarafta da bezelerimizi açalım. Evet, ilk bezemizi açtık. Kamerayı açmayı unutmuşum. Şu ikinci bezemiz. Hamurumuz da çok güzel dinlenmiş.
Bu kadar yeterli. Üst üste koyduğumuz hamurları hepsini tek tek böyle yağlayacağız arkadaşlar. Şimdi bunu kenara alalım. Evet, masamızın üstüne temiz bir sofra bezi serdik. Şimdi hamurumuzu ters döndürecek ki ilk açtığımız hamuru açalım. Şöyle. Şöyle hafif daha yağ serpiyorum.
Evet, hiç sıkmadan şöyle bezle rahatça döndürelim. Tepsimizin altını yağlayalım. Bakın bu şekil, bakın. Hamuru sıkmadan sardığım için baloncuk oldu. Evet, ikinci hamurumuzu aldık.
Bir tepsi oldu. Şimdi kalan yağda da biraz üzerine süreyim. Evet şöyle fırını yüz seksen derece kırk dakikaya koydum. Daha önce ısıtılmış fırına süreceğim. Fırında çıktıktan sonra görüşürüz. Evet, böreklerimizi fırında aldık. Böreklerimiz gerçekten çıtır çıtır oldu. Çok da güzel oldu. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olabilirsiniz. Videolarımın altına bol like'la yorum bırakırsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bakın arkadaşlar, çıtır çıtır olduğu için hep döküldü bakın.